Muhterem Müslümanlar, şehitlik hiç şüphe yok ki mertebelerin en üstünüdür. Dün ebediyede uğurladığımız Abdullah Hoca da bu üstün mertebeye erişmiş, vazifesi başında şehit edilmiştir. Ben buradan bütün halkımıza, cemaatimize taziyelerimizi bildiriyorum. Aziz cemaat, Cuma namazı bir ibadet olduğu kadar memleketimizdeki hükümranlığımızın, hürriyetimizin de bir göstergesidir. Bu bakımdan nifak ve fesada fırsat vermemeli, bu tür girişimlere karşı uyanık olmalıyız. Hele hele Mehmetçik'le aramıza duvar örmeye çalışanlara asla. Çünkü ey cemaat, Mehmetçik bu milletin ta kendisi, zor zamanların yegane güvencesidir. Sözlerimi İstiklal Savaşımızın o ateşten günlerinde yazılmış şu mısralarla bitirmek istiyorum. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarda müeyyet namın, galip et çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ensitu leallekum turhamun.